Ayı saldırısından ucuz kurtulanların, kendi videolarını izledikçe şükür edenlerin listesini hazırladım. İlk videomuz kayakçı abla. Tek başına çıktığı dağ tepesinde snowboard'unu hazırlıyor. Her şeyden habersiz ve kulaklığında yüksek ses müzik dinliyor.
Work, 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 work. See me and I work, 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 work.
Arkasında onu izleyen ayıdan haberi yok. Yokuş aşağı hızının artması belki de onu kurtarıyor. Ama ne olursa olsun bir daha tek başına çıkma abla. Bu videoda ise ormanda sakin sakin bisiklet turuna çıkan bir kardeşimiz var. Bisiklet her ne kadar hızlı olsa da ayı da hızlı bir hayvan. Peşini bırakmaya hiç niyeti yok. Tam arayı açtım derken tıpkı filmlerde olan bir sahne. Neyse ki çevredeki avcıların atış sesleri ayıyı korkutuyor. İşte bu video benim favorilerimden. Elindeki yayla kuş avlamaya çıkan bir dayı. Ayıyı görüyor ve hareketsiz bekliyor.
Dayı aniden acayip bir ses çıkartıyor. Belki de ayıyı ses kışkırtıyor. Dayı altına doldursa da çok hafif sıyrıklarla atlatıyor.
Should've shot him a long time ago. Tabarnak. Scare me, that guy.
Bu video ise ayı zekasının bir örneği adeta. İki bisikletçi dağdan iniyor. Virajı döndükleri sırada olanlar oluyor. Görüntüye bir daha bakalım. Yol sola değil de, düz gitse hiç şansı olmayacaktı belki de. Ayı bisikletçiye yetişemeyeceğini anlayınca, önünü kesmek için kestirmeye yöneliyor. Neyse ki arkadaşının uyarısıyla hayatı kurtuluyor. Bu video gerçekten dehşet verici. Öncelikle şunu söyleyeyim, kadının durumu gayet iyi. Doğal yaşam yerleri bozulan ayılar zaman zaman yerleşim yerlerine iniyor. Ayının gücü inanılmaz. Neyse ki çevredekilerin sesleri ve attıkları ayının dikkatini dağıtıyor. Kadın son bir gayretle ayıdan uzaklaşıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İlginizi çekebilecek videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.